Efendim salı sabahından 30 Eylül 2025'in sabahından hepinize iyi bir gün diliyorum. Her zamanki gibi iyi haberler düşsün inşallah bizlere. Biz de sizlere o iyi haberleri verelim dilek ve temennisiyle başlamış olalım. Hakikaten Eylül ayını da bitiriyoruz bugün itibariyle. Yarın, daha doğrusu bu gece saat 12'yi şöyle bir dakika bile ya da bir saniye bile devirdiğinde artık 10. ay ve dolayısıyla Ekim 1 diyeceğiz. Tarihler bir hayli hızlı ilerlerken bir salı sabahı yine işte beraberiz. Efendim bugün sizinle beraber biraz bu çarşı, Malatya, genel olarak bazı fotoğraflarla bazı konumlar, bazı satır başlıkları üzerinden bir giriş yapıp şu andaki şekillenme üzerinden belki birkaç detay konuşmaya çalışacağım. Bol görselle bazı yerlerden de örnekler vereceğim. Bazı anımsamalara ihtiyacımız var. Hatırlamalara ihtiyacımız var. Hatırlamadığımız anda yüreğinizin cız edeceğiniz bazı meseleler var. Bunlardan da birkaç satır başıyla bahsedip bazı konumların yerinde kalıcı hale nasıl dönüştürülmesi gerektiği üzerinden bir bakacağız beraber. Dün akşam yine hiç istenmeyecek bir şey oldu. Bunu ifade ederek başlayayım. Cumartesi pazar 34 yaşında bir kardeşimiz, çok sevdiğimiz bir basın mensubu kardeşimizin de erkek kardeşi, Abdullah Berk Karadağ kardeşimizi kaybettik cumartesi pazar. Bir iki gün kadar ailesiyle beraber bütün kamuoyu hakikaten sosyal medyadan müthiş destek vererek aradı. Ama ne yazık ki yani vefat etmiş şekliyle bulundu. Dün itibariyle de toprağa verildi. Allah rahmet eylesin. Ailesine bir kez daha başsağlığı ve sabır diliyorum. Rabbim onlara sabır versin. Çünkü hakikaten çok ihtiyaçları var. Ancak bununla ayakta durabilirler. Zor. Dün akşam da Turgut Özal Tıp Merkezi Pediatri Servisinde çalışan 28 yaşında bir kızımız var.
Bu kardeşimiz orada Turgut Özal Tıp Merkezi'nin hemen yanı başında bulunan bir konteynerde kalıyor. Bu konteynerde de yine arkadaşlarımızdan, bu kardeşlerimizden bazıları kalmakta. Kızımız şeker hastası olduğu için ara ara arkadaşları gelip onu yokluyorlarmış. Yemek getirmek üzere saat 4 gibi bir arkadaşı konteynere doğru geliyor, kapıyı çalıyor, kapıyı açmıyor. Kapıyı açmayınca adı üzerinde konteyner, pencereden bakabilme şansınız var. Ayaküstü. Öyle bir bakmaya çalışırken kızımızın orada bir ranza, ne yazık ki asılı halde buluyorlar, görüyorlar. Bunun üzerine işte acil kapı mapı açılıyor, kırılıyor, ediliyor, tutuluyor ve çocuğumuzun o an itibariyle yaşadığı ortaya çıkıyor. Turgut Özal Tıp Merkezi hemen yanı başında. Turgut Özal Tıp Merkezi'ne kaldırılıyor. Kendi çalıştığı hastanesine. Burada çok yoğun bir müdahalede bulunuyor. Zannediyorum hastaneye girişi 16.10 ya da 16.15 gibi. Gece saat 23'e kadar müdahale edildi. Bir ara stabil bile gittiği söyleniyor. Bir yarım saat 45 dakika kadar. Sonrasında ne yazık ki Sibel isimli bu kızımızı kaybettik. Gece saat 23, 23.15 suları gibi. Çok acı. Yani gençlerin hayattan böyle kopuşları acı. Gencimizin, kızımızın hayattan bu şekilde kopuşu bir acı. Soruşturma mahiyetinde adli tıp morguna kaldırıldı. 28 yaşında daha henüz. Hakikaten çok acıydı. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Turgut Özal Tıp Merkezi özellikle pediatri servisi, yani çocuk servisi bu hususta çok büyük bir acıyla geceye ve oradan bu sabaha uyandı. Bunu sizlerle özellikle paylaşmak istedim. Çok üzücü. Böyle bir olay daha başa geldi ne yazık ki dün. Şimdi Allah rahmet eylesin, ne diyeyim ailesine. Allah'ım yardım etsin. Şimdi değerli izleyenlerimiz, biz çok büyük bir yıkık, döküklük içerisinde inanılmaz bir büyük afet yaşadık. Bu hakikaten tarihte çok görülmüş değil. Mesela Rusya'ya örnek veriyorlar ama Rusya'da farklı bölgelerde, farklı zamanlamalarda birbirinden müstakil farklı noktalarda oluşmuş depremler. Bir 7,5 var, bir 8 var falan, 7.9 var falan deniyor. Biz yani birbirinden ayrı, Daha birinin artçısını doğru dürüst yaşamamışken ki bence bir tanesini saat 11 gibi yaşadık. O an bir panikle başka bir şey de görmüyor gözümüz. Yani bu kadar büyük bir deprem yaşanmışsa onun bir de artçısı yaşanacak. Allah'tan valilikten, Büyükşehir Belediyesi'nden falan o günlerde çok yoğun anonslar ve mesajlar atıldı. Vatandaşa evlerinize girmeyin diye. Çünkü 7.6'lık, 7.8'lik depremin 6.8'lik, 7'ye kadar olabilecek bir artçısı söz konusu olabilir. Ve bu hemen olabilir. Bu nedenle herkesin dışarıda olduğu bir sırada biz artçıyı beklerken daha üst seviyede bir depremi öğle saatlerinde yaşadık. Bu dünyada çok görülmüş bir şey değil. Daha önce söylemiştim, bir kez daha söyleyeyim. Dünyada bu tür depremler toplamda 18 ile 20 civarında oluyormuş bir yıl içerisinde. Bu 18'in iki tanesini biz 7-8 saat arayla yaşadık. Hakikaten öyle oldu. İşte buna asrın afeti falan diyenler oldu falan. Neticede hakikaten çok büyük bir hikayeyle karşı karşıya kaldık. Dün bir yazı yazıyordum. O sırada da ifade etmeye çalışırken bir düşündüm. Biz dışarıdaydık ama binalarımız öldü. Ve bu ölü binaların yıkılması, yıkıldıktan sonra enkazının kaldırılması, o boşlukta yeniden bir filizlenmeye ihtiyaç vardı. Benim en çok şok olduğum çok mevzu var. Enkaz meselesiyle ilgili. Bir gün Bülent Yalvaç arkadaşımızla beraber Sayın Vali Hulusi Şahin, şu anda Antalya Valisi, onunla birlikteyiz. 3 kişiyiz makamda. Dedi ki ya size bir şey sorayım. Binanın böyle ayakta kalması mı çok kötü bir görüntü? Yıkılmış enkazının olduğu mu görüntü yoksa boşluk mu dedi. Vallahi ben cevap veremedim. Yani hakikaten içimden herhangi biriyle ilgili bu tercih edilebilir diyemedim. Ama şüphesiz bunun sorulmasının bir sebebi vardır. Fakat beni en çok korkutan şeylerden biri bu ölü binalardı. Nadir görünen elektrikle, ışıklarla gece bir korku filmini andırıyordu. Birçok yerde sokak lambaları yanmaya başladı belli bir süre sonra. Onunla beraber daha fazla belli oldu. İlk önce tamamen karanlığa gömülüydük. Beni korkutan bir şey de bu çarşıdaki görüntüydü.
Çarşının o bomboş görüntüsü. Bu kadar cadde, bu kadar sokak, bu kadar hikaye, bu kadar bir alana mı sığmış demiştik. Hatırlıyor musunuz olayı? Aynen öyle. Şimdi mesela o görüntü var Çiğdem'de. Çiğdem onu bir getirsin. Bomboş bir tarla şeklinde. Ben burada istemsiz yürüdüm biliyor musun? Şu anda o ortada gördüğünüz 3-5 yapıdan işte bir tanesi bak Çınarlı Camii. Orası kalanlardan biri oldu. Valilik binasından onu gördüm. Buldumcuk gibi oldu, böyle bir ışıltı gibi geldi. Böyle bir yıldız gibi göründü gözüme. Çok mutlu oldum ya, en azından bu kalmış diye. Bugün sizinle beraber nelerimiz kaldı, ne yapıyoruz, neleri ne şekle çeviriyoruz'u konuşacağız. Şimdi şu gördüğünüz alanda bak yol izleri var. Bunların her biri böyle cadde gibi, sokak gibi falan böyle izlerdi. Bu ifade ettiğimiz izleri biz koca koca caddeler, sokaklar gibi böyle aralarında dolaşa dolaşa gittik geldik yıllarca. Çarşı deyince de biz burayı tanıdık. Ama sonra karşımıza böyle bir fotoğraf çıktı. Böyle bir fotoğraf çıktı. Beni en çok şok eden hikayelerden biridir. 2023'te enkazın kaldırılmasından sonra beni şok eden bir şey. Bir şey daha, şu yukarıdan yeni caminin olduğu satıhtan aşağı doğru indik. Hani o ayakkabıcılar çarşısı, dibek kahveci, yüncü falan var ya, onun orada olduğu alandan. Kaldırım da kalmış biliyor musun önünde. Dedim ki ya sanki şey gibi, çocukluğumuzdan kalan bir pırıltı gibi. Şunun üzerinde bir yürüyeyim dedim. Halbuki o kaldırım belediyeler habire yapıp duruyordu. Yani 2 senede bir, 3 senede bir, 5 senede bir biri geliyor, değiştiriyor. Öbürü kaldırıyor, onu geri koyuyordu. Şu yol izlerine bir dikkat edin. Belki çözeceksiniz. Akpınar'ı görüyorsunuz. Bizim Cezmi Kartay'ın devamını görüyorsunuz karşıda yeni caminin altında. Bak aşağıda Aslantepe Caddesi'nin devamını görüyorsunuz. Çevre yolundan bağlantıları görüyorsunuz. Her şey iz olarak var. Keçi yolu gibi görüyorsun. Onlar bizim yürüdüğümüz, yolda arşınladığımız noktalar falan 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 falandı. Nereden nereye dediğiniz hikayenin başlangıcı bu. Peki beğeniriz beğenmeyiz. Teşekkür ederim Çiğdem. Beğeniriz beğenmeyiz. O başka bir şey. Ama devlet elini atmamış olsa bu işe, bu arsayı bu şekilde herkes kendince çevirip bir şekiller yapmaya çalışacaktı. İşin içinde polis ve asayiş de olmasa adım gibi eminim. Buradan o zaman meşhur deyimiyle bir cıfıt çarşısı çıkardı.
Biz buna müsaitiz bir noktada. Ne anlamda? Şimdi İnönü Kapalı Çarşı'nın etrafını düşünün, çevre yolunun olduğu bölümü düşünün. Abi olmayacak şeyler yapıldı. Ulan her şeyi sat, sebze mevzeyi alacak yer yok diye getirdin, olmayacak yerde sebze meyve satıyorsun. Bunu anladım da güvercinci neydi ya? Ha? Güvercin satıyordu adam. Nerede? Emekliler Parkı'nın yanında, eski belediyenin arkasında yola nazır. Bunun aciliyetine. Yani deprem sonrası çok yoğun bir ihtiyaç mı vardı? Haber mi uçuruyorduk güvercinle? Bütün bunlar bizi kimilerinin ifadesiyle bir Hindistan pazarı, Afgan pazarı falan gibi hikayelere. Tabii o arada asayiş de hak getire. Hırsızlık olayları, bir sürü vakalar, evler soyuluyor, kablolarına kadar çekiliyor falan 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 bir sürü hikaye var. Geldiğimiz noktada 2025'te orası aynı kareden görüntüyle ne hale geldi onu bir görelim. Şimdi Çiğdem göstersin size. Böyle bir şey oldu. Tamam. Burası açık cezaevi mi, kapalı cezaevi mi, niye böyle blok blok yapıldı, ne oldu, ne yapıldı, bura neye benziyor, bir estetiği yok falan diye eleştirmeye başladık. Hakikaten şekli çok seveceğim bir şey değil Allah için. Ama yani daha sonra benim Sayın Validen aldığımız bilgi dairesinde düzelttiğim bir bilgi var. Burada işte 5000 küsur tane dükkan, bilmem kaç bin tane ev, bilmem ne falan şu alana sığdırılmış. Burada hak sahipleri var. Hak sahibi sayısı kaçtır diye düşündüğümde ya ne olacak hak sahibi de işte oradaki dükkan sayısı kadardır. O da eşittir 5600'dür. Bürosu bilmem nesiyle beraber 7000'dir falan diye düşünüyorduk. Bir ara dedim ki kendi kendime bir daha isteyeceğim. Hatta bu defa proje isteyeceğim biraz sonra Çiğdem'den. Teşekkür ettim. Bir ara dedim ki ya devlet eline atmasa, o büyük gücünü, mali yapısını bu işin içine katmasa. Şekil, şekil, şemal tamam. Kesinlikle. Hiçbirimiz beğenmedik. Ama eskisini de beğenmiyorduk. Eskisinin aynısı yapılsın dese %80 hayır der. Yenisi bu şekilde mi yapılsın diye oylama yapılsa %80 hayır dedik. Netice yapıldı.
Dedim ki o zaman 7.000 kişi mi var hak sahibi? Bunları bizim Malatya sporumuzun, Yeni Malatya sporunun hey gidi hey, bir bir berabere kaldık diye seviniyoruz. Bir tane geldi ya, eksi 36 puan. Stadında toplasak, kapıları kilitlesek, 3 öğün kumanyalarını versek, yemelerini, içmelerini falan. Gece ışıklarını da yaksak yaz günü, sağlam zemindesiniz, rahat. Sahanın çimlerinin üzerinde de bir toplantı, böyle divan oluşumu gibi bir şey. Şehrin önderlerinden, herkesin güvendiği 15-20 kişi, 30 kişi otursak, bunlar konuşup konuşup gelip buraya fikir sunsalar. Bu iş ne kadar sürer? Artı buna ne kadar para ödeyebilirler? Ben bunu düşünürken Sayın Vali dedi ki çok iyi niyetlisiniz. Vefat edenler, ondan oğluna kalanlar, oğlu vefat etmiş, onun çocuklarına kalanlar, çocuklardan vefat etmiş, devam edenler, yüzyıllara kalasıya bir iş. Şu an 24-25 binleri buluyor dedi. 7 bin kişiyi kaldır, 24 bin kişiyi oturt. Hadi o stat'tan çık. Devlet bu işi bu şekilde halletmeye çalışıp çarşı projelerini el attı. Çarşı projelerinin hemen hemen tamamı birbirine benziyor. Hatay'dan bir görüntü vardı çarşı projesi. Çarşıdan bir bölüm. Çiğdem. Hızlı hızlı gidiyoruz. Yok. Çarşıdan olanı. Ha. Benziyor mu benzemiyor mu? Böyle kavisli mavisli L şeklinde, U şeklinde birbirine geçmeli falan. Bu eski çarşısı, baharat çarşısı falan. Baharatçı çarşısı Hatay'ın. 2007-2008 yılında Hatay'ın en güzel dönemlerinden birinde gittiğimde gezme şansım olmuştu. Hakikaten çok böyle ilginç, Arapça ifade edilen, bizim anlamadığımız ve bizim hiç daha önce tatmadığımız baharatlar da dahil her şeyin satıldığı bir alandı. Şimdi oradan bu çıkmış. İçinde M mi yok, Z mi yok, L mi yok, U mu yok. Ha? Var işte böyle parça purçu U şekilleri. Hepsi birbirine benziyor farkındaysanız. Buraya bir arkadaş gitti. Sayın Cumhurbaşkanı'nın talimatıyla. O arkadaş Hataylı falan da değil. Çizdi, gönderdi, bu yapıldı. Bize de bu parçası. Büyük çarşının bir parçası. Küçük bir çarşı, küçük bir bölüm belki. Ama çatı nizamlı bir bakın, hepsi birbirine benziyor. Bize de bir adam geldi. Teşekkür ederim. Bize de biri geldi. Bu da Malatyalı falan değil. Çarşının içerisinde ne buldu? Demin gördüğünüz Çınarlı Camii, işte o Pamukçu'nun dibe kahvecinin falan olduğu o ara, ayakkabıcılar çarşısından bir bölüm.
Gerisi yıkılmış. Arsa, ada parsel bu. Not etti. Kaç tane bina yapılacak? Aldı. Matematik bu. Metrekare böl parçala. Nasıl bir şekil şemalle bu iş çıkar dedi, gitti. O şekil çıktı. Hepsi birbirine benziyor bak. Şimdi başka çare yok bu işte. Bizim çarşımız bu. Orijinal proje yarın öbür gün yeşillikler, meşillikler, şunlar bunlar çıktığında orijinal projeyi de bir getir Çiğdem. Bol görselli gidiyoruz. Gidelim, devam edelim. Orijinal proje, çarşının orijinal projesi çizim olarak bu. Bunu biz aylar öncesinden sizlere yayınladık. Hatta ilk yayınlayanlardan biriyiz. Sebebi şu, Mimarlar Odası bir gezi düzenledi oraya. Düzenlenen gezi sırasında Mimarlar Odası'nın üst yönetimi de vardı. Etraftan Kahramanmaraş'tan, Hatay'dan, Adıyaman'dan da vardı çok sayıda mimar, şube başkanları falan. Onlar bir gezi düzenlediler. Bu gezi sırasında şu gördüğünüz bir tablo olarak onların tam karşısına kondu. Denildi ki proje bu. Hataylılar dediler ki vallahi bizimki de buna benziyor işte. L var, U var, O var falan. Maraş dedi ki birkaç tane bizim çarşıdan kalan bölüm var. Onları da bu şekilde yaptılar. Onlara da başka biri gitti. Bir şahıs gidiyor, bir mimar ve bu şekilde oldu. Şimdi yarın öbür gün oturmuş bir düzen söz konusu olursa böyle bir çarşı düzenimiz olacak. Şimdi buna benzer bir %85-90 noktasının üzerine çıktı yapılmış şekli. Burada şu bütün alanın içerisinde bizi karşılayabilecek çok az yer var. Eskiden bize merhaba diyebilecek. Bize merhaba diyebilecek, aa bu kalmış diyecek bir köşe taşı, bir çeşme, vallahi yemin ediyorum bunlar bile çok değerli. Şimdi gözümüzün önünde yok da onun için çok fazla aklımıza gelmiyor. Hani gözden uzak olan gönülden de ırak oluyor, oradan hareketle. Yoksa o kadar çok böyle kendini çarşıyla temsil kabiliyetine ulaşmış yapı vardı ki. Mesela bir ara tekrar bakarız buna Çiğdem. Ben arkadaşlarımla beraber Sayın Vali'yi ziyaret ettik. Bir röportaj yaptık Bülent Yalvaç arkadaşımızla beraber. Bir ekip olarak gittik. Sayın Valinin bir toplantısı vardı. 3.30 gibi, saat 4'te görüşecektik biz. Hatta halk günüydü. O arada özel kaleme geçtik. Ya bir kere binayı görmüş olmaktan dolayı çok mutlu oldum. Çünkü tekrar bina yer altından yıkılmış yapı tekrar kendisini onarmış çıkmış gibi göründü gözüme.
Hatıralarımız var. Özel kalem, ondan önceki polis noktasındaki kardeşlerimiz, dışarıdaki balkon teras, ne bileyim abi o merdivenler falan hepsi çok tanıdık geldi, çok gidip geldiğimiz toplantı odası falan. Neyse yukarıda biraz otururken kalkıp bir çarşı tarafına doğru bakayım dedim. Orada bir kubbe. Ana hemen karşıdan böyle bir yıldız gibi bir pırıldadı. Burası dedim Çınarlı Camii dediler. Hemen arka tarafı da orada bir bina da var, eski bir bina. O da yaşıyor görüntüsünde, yıkılmamış. Çınarlı Camii'nin hatırlıyor musunuz? Kasap pazarına giderken sağ tarafta yukarıdan aşağı inerken. Hani böyle küçük küçük musluklar vardı tam içeri girişte. Kasap pazarına girerken o balıkçılar, meyveciler falan tam orta. Ya ora bize ne güzel kuyumcu vitrini gibi gelirdi. Oradaki sebzeyi, meyveyi hiçbir yerde bulamazsınız diye düşünürsünüz. Bir de biraz ıslatır, parlatırlar. Işıkla da beraber alır gider. O ana kapıdan girmeden bakıcılar tarafından sağa baktığınızda Çınarlı Camii'yi görürsünüz. Tam karşıda. Çınarlı Camii'nin üst tarafına doğru yürüdüğünüzde ilk sola dönerken de nasıl bir manzara görürler? Size bir nostalji yapalım. Üzülürsünüz belki ama. Evet Çiğdem. Orada ayakkabıcılar vardı ya. Tamamen üst, hemen üst köşesi. Aa, bu fotoğrafı da size buldum. Şimdi bugün konuşmaya çalıştığım ne biliyor musunuz? Neyi hatırlamaya çalışabileceksek, hatırlayabileceğimiz şekle ne getirilebilecekse ona özel bir ihtimam göstermemiz lazım. Mesela Çınarlı Camii kaldıysa şu nizama da bir dikkat edelim abi. Bir kalsın ya, bura kalmış bak. Bak burası eskisi gibi yavrum desin çocuğuna vatandaş. Özlediniz değil mi? Geçerken ben oradaki arkadaşlardan en az 2-3'ünle selamlaşır. İlla ki çay kahve içelim falan derdik. Yani dışarıdan seyreden bir adam der ki lan bunun neyini özlüyorsunuz? Şimdi binaya Allah için şöyle yabancı gözle bak. Bu mesela nerede atıyorum? Abi Çorum'da, Çankırı'da, Kırklareli'nde, Yozgat'ta, Bitlis'te, ne bileyim abi Sivas'ta, Mivas'ta. Bir manası var mı yok. Bizim için var. 1000 defa geçtik, 1000 selam verdik, 1000 defa ayakkabı yaptırdık falan falan falan. Çınarlı Cami falan. Şunu söylemeye çalışıyorum. Neyi ayakta tutabileceksek onu ayakta tutmamız lazım. Bize o çarşının içerisinde böyle yıldızlar parlayabilir mi acaba? Çok yok. Asla çok yok. Çok az var. Ama Malatya genelinden buna benzer şey bulabiliriz. Çarşıda şunu yapabilirsek çarşıda bir nüansımız olur. Bir pırıltı ha. Aa bura kalmış. Aa bura böyle durmuş. En çok neye üzülüyorum biliyor musunuz?
Derme İlkokulu'nun kapısına. Atilla abi, Atilla Kantarcı, Kültür ve Yaşam Dernek Başkanı olarak burayı defalarca dile getirdi. Ben de her geçtiğimde özellikle ya buranın özel bir korunması gerektiğini düşünüyorum dedim. Depremden sonra da kaldı. Bak şimdi depremden sonra da kaldı. Ama ne korunması ne bir şey kardeşim ya. Ya bak o böyle bir yıldız gibi parlayabilir yarın öbür gün o bölge yapıldığında. Ne demek istediğimi anlatabiliyor muyum? Bize eskiden Sıtma Pınarı'nı, Arasa'yı, çarşıyı, işte yani ne bileyim abi aklınıza gelebilecek Malatya ile ilgili her türlü nostaljiyi büyüklerimiz anlatırken kalanları gördüğümüzde onların nasıl bu işe şahitlik ettiğini anlardık. Ama görmediğinizi kafanızda tam oluşturamıyorsunuz. Mesela bir bedestenin varlığı Malatya'da yıkılmış 1960'lı yıllarda. Niye kalmasaydı? Kalır mıydı bugüne? Bilemem. O kadar az ışıltı kalıyor ki kafamızda. O kadar az şey kalıyor ki. Mesela şu kaldı diye çok mutlu olduğumuz şeyleri bir düşünün kafanızda, Malatya'da. Özellikle şehir merkezi için söylüyorum. İyi ki şu kaldı diye. Var bir şeyler. Ama bunları eski haliyle yorumlayıp bırakmalıyız. Şimdi ben buna devam edeceğim. Birkaç meseleye daha gireceğim. Yeni eski dengesine bakacağız. Sonra bir iki yere gelip bunlarla ilgili olarak ilgili ve yetkililerimize bir sesleniş yapacağız. Bugünkü ana temamız biraz bu noktadan hareketle. Eski yeni, yeninin içinde kalan eski, onun aynen o şekilde yaşatılması. Hatıralar ve bu şehrin bizde, bizim onda bıraktığımız izler. Bir küçük reklam arası geliyoruz.